Boşaltım. Bugünlük bu kadar olsun bence. Şunları atayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte güzel diyemeyeceğim, kötü bir paradomi olayla <laughs> karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere gizemli bir şey göstereceğim. Şu an Aternos'ta bir sunucu açtım. Aternos'ta açmamın nedeni ise gece şu an saat tam olarak bakayım şuradan. Evet, şu an tam 3. Şu an tam saat 3 ve saat 3'te, gece 3'te Aternos'tan açtığımız bir sunucuda size olan gizemleri göstereceğim. Ben şimdi arkadaşlar biraz kasılacağım. Buraları da hızlandıracağım. Arada bir game moda geçeceğim. Ev falan yaparım. Belki süslerim falan. Eğer kamerama çarpan bir olay olursa onu da sizlere göstereceğim. O zaman hızlıca hızlandıralım buraları. Arkadaşlar game moda geçtim ben. 2 saattir dolaşıyorum ve hiçbir şey bulamadım. Etrafa da gezdim, dolaştım. Bunlar hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz ama ben çoğu yeri keseceğim büyük ihtimal videoda. Şöyle küçük bir ev yaptım game modda. Dış görünüşe önem verdim. Şöyle küçük odundan. Adam bu video olmazsa bir tane daha video çekeceğim ben. Onu da YouTube atacağım. Montajda da izleyeceğim bir şeyler geçtim diye. Evimin dışında şöyle kafalar, şöyle tabelalar, şöyle kafalar, bir de kapı, şöyle kafa, yatak ve chest koydum. Böyle envanterimi boşalttım. Bugünlük bu kadar olsun bence. Şunları atayım. Şurada da kapanış yapayım sizlere. Arkadaşlar teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Orada Kıvanç yok. Kıvanç daha bir sonraki videolarda gelecek. Arkadaşlar bu arada bunun serinin devamı gelecek. Ben bu parodiyi gerçekleşene kadar bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. İyi geceler. Bay bay.